Varşa? Canım, gelsene. Hadi.
Hayır, oturmayacağım.
Ne peki, yalnız mısın? Satish nerede?
Hayır, ıı, aslında ben seni ve kocanı davet etmeye geldim. Satish'le birlikte evlilik yıl dönümümüz için parti veriyoruz. Siz...
Evet, e, evet tabii davet ettiysen tabii ki.
Bekle. Şunu netleştirelim. Ben sırf Satish istediği için sizi davet etmeye geldim. Yoksa hala seni affetmiş değilim. Senin yüzünden annem bir sürü acı çekti. Vaşali de öyle, abim de öyle. Onlar unutmuş olabilir. Ama ben unutmadım.
Varşa, ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ama ben seni eskisi kadar çok seviyorum. Ne düşünürsen düşün. Ama evime geldiğin için gerçekten çok mutluyum.
Evin mi? Bu on metrelik odaya mı evim diyorsun? Hizmetçi odamız daha büyük. Yanlış anlama. Zenginliği övmüyorum. Sadece sizin için üzülüyorum. Manav'la birlikte...
Bekle. Manav'la ilgili konuşmak istemiyorum Varşa. Ayrıca her insan hayatına böyle başlar. Ve de ilerler. Bu ev büyük değil. Zaten ben de büyük olmasını beklemiyordum. Bize sadece yuva olsun yeterli. Öyle de oluyor. Manavımla kalıyorum. Manav yanımdayken dünyanın en zengin kadınıyım.
Hmm, sen ve senin düşüncelerin. Bak, buraya bunları dinlemeye gelmedim ben. Onun sevgisi sadece seni aldatmaktan ibaret abla. Sen de bunu anlayacaksın.
Düşüncelerine çok güveniyorsun değil mi? Para ve saygı senin için çok önemli.
Aşksa senin için anlamsız, değil mi? Ama ablanı iyi dinle. Para her yerde işe yaramaz. Her şeyi alamaz. Günün birinde bunu anlayacaksın, inan bana. Çok fazla paran olacak. Bir ihtiyacın olacak. Paran olsa da onu hiçbir şekilde satın alamayacaksın. Ama sevdiklerin yanında kalacaklar. Ve seni destekleyecekler. Bekle Varşa. Buraya ilk kez geldin. Lütfen zerdeçal al. Bekle.
Yarın tören var. Personel eksiğimiz olduğu için bütün gün yoğun olacaksın.
Tamam.
Hizmet ediyor olacaksın. Tabii ekstra kazanacaksın.
Ama ama efendim ben...
Aması falan yok bunun. Bir günlüğüne yönetimle çalışacaksın. Yapamayacaksan işi bırakabilirsin.
Anladım efendim. Tamam.
İşinize dönün.
Alo Satiş.
Manav, yarın Varşa'yla evlilik yıl dönümümüz. Küçük bir parti yapacağız. Varşa sizi davet etmeye evinize gitti. Yine de söyleyeyim dedim. Mutlaka orada olun, tamam mı?
Ee, Satiş bir bir sorun var.
Ne?
Patronum bana yarın bütün gün çalışmam gerektiğini söyledi. Bu yüzden katılamayacağım.
Peki ayarlayamaz mısın?
Satiş, ben anlatmaya çalıştım ama kovmakla tehdit etti. Ben yani
Tamam, anlıyorum.
belki gelemem ama dualarım hep sizinle olacak. Ama Archana gelir.
Tamam.
Canım?
Geldin mi?
Evet.
Ne oldu? Çok mutlusun. Ve bu, o da ne? Söylesene.
Bu şey, sana hediyem.
Ne?
Evet, yarın partide giy diye sana sari aldım. Beğeneceğine eminim.
Peki kendine ne aldın?
Ee, aslında hiç hiçbir şey almadım. Ee, tamam, ee, gel. Archana, partiye gelemiyorum. Ee, çalıştığım yerde etkinlik varmış. Eğer orada olmazsam beni kovabilirler.
Anladım. O zaman ben de gitmeyeceğim.
Bizzat davet ettiler ve aramızın düzelmesi için güzel bir şans bence.
Evet ama...
Dinle beni. Varşa davet etmeye geldi. Bir adım attı. Bunu değerlendirmeliyiz. Tamam mı?
Hmm.
Hayır. Bunları buraya koyarsam Varşa bulabilir. Varşa'nın bulamayacağı bir yere koymam gerekiyor. İşte burası.
Bayım.
Buyurun efendim.
Süit oda.
Tabii ki.
Sağ olun. Bir sürü otel gezdik ama hepsi dolu.
Adınız ve adresiniz lütfen.
Birisi valizlerimizi yukarı taşıyabilir mi acaba?
Tabii.
Güzel.
İşte oda anahtarlarınız.
Teşekkürler.
Valizi al.
Bu mu?
Garson! Garson!
Manav, sağır mısın? Oradaki müşteri sana sesleniyor. Baksana.
Şey ben, ben
Peki dinle. Bak, her işin bir önceliği vardır. Şimdi git.
üzgünüm. Üzgünüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.